Değerli üreticilerimiz merhaba. Ben Mehmet Döner. MAYTohum'da satış ve teknik destek mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün Sakarya Adapazarı Büyükesence Mahallesi'ndeyiz. Ee, yanımda bölgenin tatlı mısır tüccarlarından İbrahim Köse abimizle birlikteyiz. İbrahim abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ee, bize bir kendini tanıtabilir misin abi? Öncelikle.
Ben Lazıbo. Yani beni öyle tanırlar Mısır camiasında. Yaklaşık yirmi beş yıldır e, mısır tüccarlığı yapıyorum. Ekim'den halka sunuyoruz. Biz ektiriyoruz. Mersin'den başlayıp Adana, İzmir, Adapazarı, Eskişehir ta pazara kadar sunuyoruz. E, yaklaşık e, on iki on üç senedir May'la tanıştık. E, May'ın da bana göre Vega birinci sırada görüyorum ben. Ta sera, seralardan başlıyoruz ek, ekime, Mersin'den, Adana'dan. Alçak sıra, yüksek sıra ta açığa kadar ekiyoruz. İşte, e, ama genelde Vega'nın ekildiği yer benim Sakarya. yüzde doksan sekizi Vega. Yaklaşık burada bin dönümün üzerinde ekim yapıyorum. Vega'da memnunum. Tüccar arkadaşlarımızla da e, devamlı irtibat halindeyiz. Vega'dan herkes memnun. Uç boşluğu kesinlikle olmuyor. E, ebat şekli belli. Hele zaten bu sene yaptı yapacağını diyebilirim. Bu sene yirmi beş yıldır bu işin içindeyim. Bu sene gerçekten mükemmel. Adet konusunda da e, bu sene memnunuz. Yaklaşık Sakarya'da dönümde biz ortalama üç bin beş yüz dört bin alıyorduk. Bu yıl artık bilmiyorum e, tohumu biraz daha mı geliştirdiniz? O konuda bir bilgim yok ama bu sene dört bin ile beş bin arasına çıktık. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj. Çünkü biz, biz e, tane olarak piyasaya sunuyoruz. Bizim için çok önemli. Dönümde bırak bini beş yüz olsa bile çok fark ediyor bin dönümde. Ben bu arada bütün e, May çalışanlarına ve size herkese teşekkür ediyorum. <clears throat> May olarak her zaman bizim yanımızda durdunuz ve yanımızda durmaya devam ediyorsunuz. Ben şöyle bakıyorum. Biz bir e, sektörde beraber yürüyoruz, yürüyorsak, beraber ekmek yiyorsak biz bir bütünüz ve böyle olma, olmak zorundayız diye düşünüyorum.
Kesinlikle abi. Ee, biz de aynı şekilde düşünüyoruz. Teşekkür ederiz. Ee, Vega hakkında abi bir iki da soru daha sorayım. Ee, koçan e, dizilimi, e, koçan kapaması, e, bunun dışında tarlada bekleme süresi ve e, hasat sonrası nakliye sürecindeki raf ömrü konusunda ne düşünüyorsun abi?
Bizim için en önemli şey zaten raf ömrü. Bu da e, Birkaç firmamız daha var. Yine biz onların da ek- ekimini yapıyoruz ama e, raf ömrü olarak ben şahsım adına konuşuyorum. Vega'yı tek geçiyorum. Çünkü e, bugün kırabileceğimiz bir mısırı dalında, tarlada kırmasak da yaklaşık beş gün, altı gün bekletebiliyoruz. O şansımız var. Hiçbir şey olmuyor. E, kırdıktan sonra en az iki gün kendini muhafaza ede- edebiliyor. O şansımız da var. E, tepe boşluğu sıfır hata.
Evet.
Sonuna kadar dolduruyor. Bu da çok önemli e, vatandaş halkımız için. E, güzel. Vega'nın Vega tartışılmaz diyorum.
Bugün Sakarya Adapazarı bölgesinde tatlı mısır tüccarı İbrahim Köse abimizle birlikteydik. Kendisine bize verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, tüm üreticilerimize bereketli bir sezon geçirmesini diliyorum.